Bizim yaşadığımız sorun burada özel olarak amaçlanan şey aslında söylemek gerekirse amaçlanan şey şu. İlk başta müvekkilleri gözaltına alındığı zaman adil yargılamayı, savunma hakkını ve silahların eşitliği ilkesini zedeleyerek şunu amaçlamak istiyor. Hani kişi gözaltına olduğu zaman ifadeye daha geçmeden önce delil elde etmek amacıyla ve itiraf ettirmek amacıyla bu durumlara başvuruyor. Zaten daha önce de belirttiğim gibi uygulamada çok sıklıkla karşılaşıyoruz. Müvekkillerimize sorduğumuz zaman ifadeye girmeden önce aslında bize şu soruyu yönelttiğini, şunu sorduğunu, aslında bu tamamıyla ifade yönetmenine aykırı bir durum. Hani bunu da belirtmek gerekir. Şu şekilde buradan genel olarak buradan delil üretmek amacıyla bu duruma başvuruyor. Genel olarak Türkiye uygulamasına baktığımız zaman dediğim gibi bu avukat görüş yasağı OHAL süreciyle beraber, kanun kararname ile beraber ortaya çıktı. Daha sonra 24 saat boyunca karşımıza çıktı. Bu uygulamalar daha çok Türkiye'deki zaten açık bir şekilde ceza yargılaması nasıl muhalif kesiye yönettiğini daha çok ortadadır. Daha önce de yeni karşılaştığımız bir durum var. Özellikle son karşılaştığımız durum söylemek gerekirse Diyarbakır'da 25 tane avukat arkadaşımız gözaltına alınırken direktmen dosyalarına kısıtlı kararı ve avukat görüş yasağı konuldu 24 saat boyunca. Avukat arkadaşları avukat arkadaşlarını göremedi. O şekilde herhangi bir temasta bulunamadı. Bununla ilgili Türkiye Barolar Birliği ve 33 barodan bununla ilgili basına çıkmasına bulundu. Şimdi şöyle, durumun özeline baktığımız zaman aslında amaçlanan şey şu. Biz bu şekilde toplumu nasıl sindirebiliriz? Bireysel olarak evet bizim karşılaştığımız durum bireysel bir mevzu aslında. Ama genel olarak Türkiye uygulamasına yayıldığına baktığımız zaman bu insanı biz nasıl özgürlüğüne el koyabiliriz? Nasıl kişi hürriyetinden yoksun bırakabiliriz? Delil nasıl elde edebiliriz bundan? Bu şekilde bir amaçlaması söz konusu. Aynı şekilde bu yöntemler baskı aracı olarak kullanılıyor, itiraf ettirilme aracı olarak kullanılıyor, savunma hakkının bir ihlaline sebep veriyor, adil yargılama hakkına bir ihlaline sebep veriyor ve en son olarak şunu da söylemek gerekirse biz burada ilk başta bizim için önemli olan o zaman diliminde biz müdafilik görevimizi yerine getiremiyoruz. Bizim için de büyük bir problem oluyor ve aynı şekilde bize karşı da bir suç işlenmiş oluyor. Dediğim gibi bizim topluma karşı bir hukuki sorumluluğumuz var. Ve şunu da söylemek gerekirse biz bunu niye ele alıyoruz? Niye konuşuyoruz bu durumu? Çünkü bizim avukatlık pratiğimizde Bireysel savunma yoktur, toplumsal savunma vardır. Biz toplum için hukuki mücadele veriyoruz. Biz bu durumla ilgili bu hukuksuzluklarla karşı karşıya kaldığımız zaman o günde biz gereken tutanaklarımızı tuttuk avukat arkadaşlarımızla beraber ve gereken mercilere ilettik, İstanbul Barosu'na ilettik. Bununla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Aynı şekilde soruşturma savcısıyla görüştük. Suç duyurusu sonrasında şunu da söylemek gerekirse bu durumun peşini bırakmayacağız. Biz istemeyiz ki diğer meslektaşlarımız da, avukat arkadaşlarımız da bu durumda karşı karşıya kalınsın. Bu durumun, bu sürecin takipçisi olacağımızı belirtmek isteriz.